Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft, can yakmayan tencere.
Benim gibi çok seven izleyenimiz de vardır. Evet, tatlımızın malzeme listesini verelim.
Bir listemizi verelim.
Kaymaklım tatlım, 200 gram çikolatalı puding, 100 gram toz şeker, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı nişasta, 200 gram kaymak, 1 pakette bebe bisküvisi. Harika. Sen 5 tane yeter demiştin bana.
Evet, bebe bisküvisi ben Ayşegül Hanım için getirmiştim. <laughs> Onlar Ayşegül Hanım yiyecek. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, evet.
O zaman tatlının adı Bebe Ayşegül tatlısı olsaydı.
Bebe Ayşegül tatlısı olsun o zaman.
<laughs>
Şöyle tenceremizi tekrar alalım. Güzel tenceremizi, şöyle renkli tenceremizi ocağa koyalım. Şöyle altını yakalım. Yavaş yavaş ısınsın. Şimdi o ısınırken biz de ne yapalım?
Evet. Kız bebekler de biliyorsunuz da pembe pembe giydiriliyor.
Evet, kızlar çok seviyor biliyorsun.
Pembe tencerede yapacağız. <laughs>
Aynen öyle. Şöyle sütümüzü ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz, içine ilave yapıyoruz.
Evet.
Evet, bu Ayşegül Hanım'ın sütü.
Oo harika. Sütüm burada. Bir de bisküvilerimi bekleyeceğim şimdi.
Evet, şimdi size bisküvileri de vereceğim.
Bisküvi, bisküvi. <laughs> Nerede?
Evet, şöyle kaç tane yapalım Ayşegül Hanım?
Çok yapalım.
Çok mu yapalım?
<laughs> Çok yapalım.
Tamam.
Tatlıyı bol tutalım. Evet.
Evet, şöyle.
Yapalım efendim, yapalım. Bir sıra daha yapalım. <laughs> Harika. Sunum da çok güzel olacak bence. Bakın çok güzel böyle pet bardaklarda yapacağız tatlımızı.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz?
Şöyle altına gelecek şekilde bisküvilerimizi koyuyoruz Ayşegül Hanım.
Oo harika. Evet, siz koyun usta.
<laughs> Evet, şöyle birer tane koyalım. Evet.
Şimdiden tahmin edebiliyorum. Çok güzel bir tatlı olacak. Sunumuyla da aynı şekilde.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz yarımşar daha atarsak yeterli olacak. Kalan bisküvileri de Ayşegül Hanım'a vereceğiz. Buyur Ayşegül Hanım. Bu sizin. Evet şöyle sevgili izleyicilerimiz, şeffaf bardak diye tabir ettiğimiz şeffaf bardaklarımıza gördüğünüz gibi altlarına şu çayımızı alalım.
Bunlar benim.
Şöyle kameramız daha yakında görsün. Altlarına güzelce bebe bisküvilerimizi koyduk sevgili izleyicilerimiz. Tekrardan neler yapmıştık? Tenceremize sütümüzü koyduk. Şimdi yavaş yavaş sütümüz ısınmaya başlıyor. Tenceremizdeki sütümüz yavaş yavaş ısınmaya başlasın. Biz ne yapalım? Şöyle biraz daha çok fazla olmayacak şekilde şöyle şekerimizi içine ilave yapalım.
Evet ve karıştırmaya devam edelim tabii ki.
Devam edeceğiz.
100 gram toz şeker demiştik zaten. 100 gramı da zannedersem yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar mı? 3 yemek kaşığı.
3 yemek kaşığı kadar.
Evet, 3 yemek kaşığı diyelim. İyice böyle izleyenlerimiz anlasınlar.
Şöyle bir paket de vanilyamızı içine ilave ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi normalde sevgili izleyicilerimiz siz evde bu çikolatalı puding olabilir veyahut da kakaolu tatlılar olabilir. Yaparken eğer rengini sevgili izleyicilerimiz daha parlak, daha güzel olmasını istiyorsanız şöyle biraz eliniz altında tereyağı veya da normal margarin de varsa içine ilave edin.
Evet. Bir tatlı kaşığı kadar.
Evet, bu normal sıvı yağ değil de eğer margarin veya da tereyağı olursa bu ne yapacak sevgili izleyicilerimiz? Soğuduğu zaman bütünleştirecek biliyorsun, kalıp haline geliyor ve donuyor. Onun için siz margarin kullanın ve çok parlak bir görüntü sağlayacak.
Evet, puding parlak görünsün diye.
Evet, parlak görünsün diye.
Kakaolu tatlılar parlak görünsün diye. Tamam, harika.
Aynen öyle.
Sütümüzü kaynatıyoruz o zaman. Ne yaptık? Bir daha hatırlatalım. Sütümüzü ilave ettik efendim. Sütümüzün de üzerine. Bu arada biz malzeme listemizde sanki sütü söylememiştik. Ne kadar süt kullanıyoruz usta? 1 litre değil mi?
1 litre süt kullanacağız.
Tamam, evet, 1 litre süt kullanacağız efendim.
Gözümüzde kaçmış olabilir ama 1 litre şey yapalım.
Olabilir. Canlı yayın hali bazen olabilir.
Evet.
1 litre süt içerisine 100 gram yani 3 yemek kaşığı şeker ilave ediyorsunuz. Bir tatlı kaşığından bir boca şey olsun, bir yemek kaşığı diyelim.
Neyi?
Yağ.
Yağ mı? Bir tatlı kaşığı diyebilirim.
Tamam, bir tatlı kaşığı da margarin yağı koyarsanız efendim pudingimiz daha güzel böyle parlak ve canlı canlı görünecek.
Aynen öyle.
Şimdi sütümüzü kaynatacağız ya usta.
Şimdi o neyi gösterecek biliyorsun Ayşegül Hanım, ben onu söyleyeyim size.
Evet.
O mesela hani tatlı yaptığı zaman böyle üzeri karamsı böyle şey olur.
Evet.
Ama yağ kullandığı zaman bulanık görüyorsun.
Bulanık görüyor. Bulanık görüyor, doğru.
Evet, hayatı bulanık görmemek için biraz <laughs> evet, biraz yağ kullanmamız lazım.
Görünüyor. Evet. Tatlıyı da bulanık görmeyelim.
Onun için çok fazla değil de az bir şey kullansak, bir tatlı kaşık yağ kullansak hem tatlımız çok güzel bir renk olacak hem de görüntüsü de farklı olacak sevgili izleyicilerimiz.
Evet, harika olacak. Bunu kesinlikle yapalım tabii ki.
Aynen öyle. Şöyle
Usta bu arada sen o yağı koyarken de farkında olmadan güzel bir şeye daha vesile oldun.
Toz kakaomuz için
Şimdi izleyenlerimiz süt kaynattıkları zaman aynı şekilde sütün içerisine biraz tereyağı koyarlarsa eğer süt taşmayacak, köpürüp tencereden dışarı çıkmayacak. Tabii ki taşmayacak.
çıkmayacak.
Bu çok önemli bir şey. Bunu hepimiz yapıyoruz. Sütü bırakıyoruz ateşte, içeriye gidiyoruz, dalıyoruz sohbete, konuşmaya, kahkaha atmaya. <laughs> Ve maalesef süt taşıyor. Ama bu şekilde yağ koyarsak efendim sütünüz taşmayacak.
Anlıyorum. Anlıyorum sizi.
Evet. Anladınız mı beni?
Anladım sizi.
Ne dedim? Demek ki ben herhalde bunu sık sık yapıyorum.
<laughs> Çok çok konuşuyorsunuz ve sık sık herhalde yapıyorsunuz. Onun için <laughs>
Evet, ben çok konuşuyorum. Evet. O yüzden sütü sık sık taşırıyorum. Sonra araştırdım. Dedim ki ben bu konuşmanın sonucunda şu sütün taşmaması için nasıl bir şey yapabilirim?
ne yapabiliriz? <laughs>
Aynen şimdi konuşup <laughs>
Biraz hızlı bir şekilde karıştırıyoruz.
ustaya sıra vermediğim için ve bu yöntemi buldum.
Herhalde kıvamı iyi Ayşegül Hanım.
Evet. Pudingimizi attık, karıştırdık ve biraz da nişastamızı sulandırıp tatlımızın içerisine.
Tamam. Evet, size şöyle vereyim. Siz çok güzel dolduruyormuşsunuz duyduğuma göre. Bana öyle bir bilgi geldi.
Öyle mi?
Tabii öyle bir bilgi geldi bana. Ayşegül Hanım, kuşlardan duydum ben.
Nereden geldi o bilgi? Kuşlardan mı duydunuz? Evet.
Ayşegül Hanım dediler çok güzel tatlı dolduruyormuş dediler. Ben de dedim o zaman bakalım bak. Şöyle yeterli zaten güzelce kaynadıktan sonra.
Tamam. Çaktırmadan çaktırmadan bana iş yaptıracak usta tabii.
<laughs> Şunu alalım.
Çok güzel tatlı dolduruyormuş da, muşmuş da. Hadi bakalım yapayım, tamam. Evet, şöyle bisküvilerimizin üzerine pudinglerimizi güzel bir şekilde dolduruyoruz.
Evet.
Harika. Evet. Evet, yeşil mandalina kokusu alıyorum.
Allah Allah.
Evet.
Nereden geliyor?
Mutfaktan geliyor ama <laughs> nereden geliyor bilmiyorum.
Bizim kameramanlar mı yiyorlar? Ne yapıyorlar?
Kameramanlar yemiyor usta. Şu an sen soydun. Hakikaten buram buram koktu.
Evet şöyle.
Evet.
5-6 tane çıktı.
Evet, pudingimizi bardaklarımıza dolduruyoruz efendim. Ellerimizi yaka yaka. Tencere elimizi yakmıyor, puding elimizi yakıyor.
Puding elimizi yapıyor. Aynen öyle. Tencerelerimiz biliyorsunuz Ayşegül Hanım çok kullanışlı, çok pratik.
Evet, evet.
Bunlar bize kıymıyorlar.
Kıymıyorlar tabii.
Evet. Biz miktarı bu kadar yaptık ama yine isteyen izleyenlerimiz ne yapacaklar? Bu miktarı daha da fazla tabii çoğaltabilirler, azaltabilirler, hiç fark etmez.
Yapabilirler.
Şimdi sen bunu böyle bize yaptırdın ya usta, böyle aynen benim aklıma hemen dondurma geldi böyle.
Şunları kaldıralım. Doldurma mı geldi?
Evet. Bunu böyle soğuttuktan sonra hatta içerisine sen 1,5 tane koydun ama daha da koyabiliriz yani.
Evet. Evet, fazla da koyabiliriz. Ben siz seviyorsunuz diye ben fazlasını koymadım Ayşegül Hanım.
Yok, olur mu öyle şey? Koyalım biz, koyalım, hiç fark etmez.
Şöyle.
Bu tatlı da güzel zaten.
Tamam. Bu da sizin olsun.
Tamam.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, <laughs> şimdi güzelce bir şekilde ne yaptık?
Az olan benim.
Bardaklarımızın altına sevgili izleyicilerimiz bebe bisküvimizi koyduk. Ve gördüğünüz gibi üzerine de hazırladığımız çikolatalı pudingimizi de güzelce bir şekilde hazırladık, koyduk. Ve şöyle kenarlarına güzelce bir şekilde şöyle mandalinalarımızı dilimler halinde hazırlıyoruz. Ve şöyle kenarına
Evet.
birer kaşık koyacağız kenarlarına. Mandalinalarımızın üzerine gelecek şekilde koyacağız Ayşegül Hanım.
Tamam, şöyle ben bir tamam. Şuradan bir kaşık alayım.
Tamam, şöyle. Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz.
Kaymak efendim. Kaymakla ne yapıyoruz?
Evet, şöyle hatta fazla da
Güzel böyle harika görünüyor. Bu tarafa ne koyacağız?
o tarz süsleme yapacağız.
Tamam. Mandalina'nın üzerine gelecek şekilde kaymağımızı, evet. Şöyle bir koyalım bakalım.
Paylaşın, hepsini paylaştırın.
Evet.
Biraz bol olsun. Niye böyle Ayşegül Hanım siz böyle cimri davranıyorsunuz?
Bol mu olsun? Ay aşk olsun usta. Sadece ben hani böyle çok olur ya, kaymak seven var, sevmeyen var der.
<laughs> Evet.
Ben çok severim kaymağı.
Tamam, çok seviyorsunuz ama bol koyman lazım. Niye az koyulur?
Ama şimdi bir de hani mandalinalar da gözüksün istiyorum.
Ama kenarına tekrar koyacağız mandalina. Tabii dilim koyacağız şöyle.
Koyacak mıyız? Tamam. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Mandalinaların üzerine. Bak söyleyemedim usta.
Evet.
Bana cimri dedin ya, bir anda böyle bütün dengem şaştı.
<laughs>
Allah korusun.
Yok ya, işin şakası Ayşegül Hanım, yok.
Tabii ki şakası. Ama hakikaten usta çok güzel bir şey söyledin de biliyorsun dinimizde yani çok da bunun yeri yok.
Yeri yok. Evet.
Yeri yok kesinlikle. İnşallah böyle elimiz açık olsun, gönlümüz zengin olsun tabii ki. Evet, birer dilim de ne yapıyoruz?
Biraz daha koyabilirsin aslında. Azar azar daha koyabilirsin biraz.
Tamam. Usta çok seviyor ya.
Biraz şöyle.
Şöyle usta biz bunu sana verelim. <laughs> Kaymağı sen böyle kaşık kaşık.
Aha, aslında ben kaymağı çok fazla sevmiyorum.
<laughs>
Ben görüntü biraz daha şey olsun, fazla olsun diye şey yapıyorum. <laughs> Olsun yani, fark etmez.
Evet.
Evet, bu güzel dizmenize ne yapalım? O zaman ben de sizi şöyle bir ödüllendireyim. Size mandalina vereyim, ikram edeyim.
Ben de size şöyle kaymak vereyim.
Tamam, teşekkür ettim.
<laughs>
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi güzelce bir şekilde bardaklarımızı süsledik ve daha süslememiz tam olarak bitmedi.
Evet, şöyle ben bir şey katkıda bulunabilir miyim? Böyle aklıma bir şey geldi. Yapabilir miyim usta? Böyle biraz un ufak.
Yapabilirsiniz.
He?
Sizin aklınıza geldiyse tabii yapabilirsiniz. Artık zaten yapmasanız bu akşam uyuyamazsınız.
Evet, şöyle biraz.
Aslında oraya biz Hindistan cevizi koyacaktık Ayşegül Hanım.
Evet, ama biz şöyle üstüne koyun Hindistan cevizini usta.
Tamam, tamam.
Neden biliyor musunuz? O bisküvinin şeyi böyle iyice ağzımıza gelsin, hissedelim biz onu. Çok seviyoruz çünkü bebe bisküvisini.
Evet, annem burada bizi izliyorsa anneciğim sana buradan sevgi ve selamlarımı gönderim. Akşamleyin siz yapın.
Ben de ellerinden öpüyorum annemin.
Bir tabak hazırlayın Ayşegül Hanım'a. İçine de biraz süt dökün. Artık kaşıkla yesin güzelce bir şekilde böyle bir şey.
Annem annem, yarım annem. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Hakikaten Rabbim bütün anneleri aynı şekilde.
Bütün anneleri aynen öyle.
Ama usta hakikaten hani derler ya, evde bir büyük olduğu zaman yani o evin ev olduğunu anlıyorsun. Hani derler ya, o evin bacası tütüyor. Hakikaten öyle bir şey. Sabahleyin işte geldi zaten biliyorsun. Yusuf uyandı, böyle bir heyecan, bir koşturmaca. Kapıdan tık böyle ses geliyor. Anne, anne, anneanne geldi galiba. Yok oğlum diyorum, sakin ol, daha gelmedi. O gelince haber verecek bize, merak etme diyorum. Sonra gelince böyle bir coşku, böyle bir telaş, bir sevinç. Hakikaten Allah hiçbir büyüğü yani bilmiyorum evlerden eksik etmesin. Büyüklerimizin kıymetini bilelim.
Amin, amin. Aynen öyle. Şimdi sevgili izleyicilerimiz neler yaptık? Güzelce bir şekilde tatlımızı hazırladık. Şöyle
Ellerinize sağlık, çok güzel oldu.
teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Şöyle ne yapalım?
Benim de ellerime sağlık.
Evet, elinize sağlık şöyle.
<laughs>
<laughs> Tatlarımızı şöyle bir koyalım.
Evet, çikolatalı yaptık.
Kaymalık.
İsteyen varsa isteyen muzlu yapabilir.
Evet.
Öyle değil mi usta?
Aynen öyle.
Çilekli yapabilirsiniz efendim, vanilyalı yapabilirsiniz. Yine renk renk yapabilirler. Çilek, muz, vanilya yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. İstediğiniz şekilde bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Gayet güzel, gayet bakın pratik ve hoş görünüyor şu an. Görüyorsunuz. Sadece hanımların değil çocukların da, pudingi seven beylerin de hoşuna gidecek harika bir tatlı oldu. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Yarın inşallah aynı saatte mutfağımızda sizleri bekliyoruz. Hayırlı akşamlar.
Olimpist. Olimpist.
Olimpist. Olimpist. Olimpist. Olimpist. Olimpist. Olimpist. Olimpist.